Evet dostlar, bütçene göre yer kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün 1 milyon 500 binden başlayıp 3,5 milyona kadar ilanlarımız sizlerle beraber olmuş olacak. Yayına başlamadan önce şunu söylemek istiyorum tekrar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayınız. Katıl butonuyla da isterseniz destek olabilirsiniz. Instagram adresim aşağıda. Instagram adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Bununla beraber Remax Time Office'te bulunmaktayım ben. Kendinizin ilanları olursa satılık ya da kiralık benimle irtibata geçebilirsiniz. Telefon numaram aşağıda mevcut. İlk ilanla başlayalım. Çanakkale Biga'da 1 milyon 530 bin lira olan bir yer burası. Arsa tapulu denmiş buraya Çanakkale Biga'da. 1+1 konteyner mevcutmuş burada. WC mutfak verandası var. Bahçe 720 metrekare. İçme suyu ve kullanma suyu ayrıdır. Bahçemizin önünde bulunan derede balık yetiştirilmektedir. Doğa manzaralı, yeşil alanlı, kuş sesleriyle uyanmak için güzel bir yer. Kaplıca Oteli 3,5 kilometre, şehir merkezine de 15 kilometre. Arsamız araç takasına açıktır denmiş. Şimdi yer burası. Görüyorsunuz sağdan soldan. Bir kere konteyner konulacak olan yere bir beton atılmış. Bu önemli. Önünde de bakın sulama, damla sulama yapılıyor anladığım kadarıyla. Ağaçların içerisinde bir yer. Burası görüyorsunuz, tepeden görüntüsü bu şekilde. Şuradan da su akıyor bakın, su. Suyun yanında da bir tane hafif oturma yeri gibi bir şey var sanki, yanlış görmediysem. Etrafı çevrili. Yerin etrafı çevrili bu şekilde. Yani resimde bu kadar. Anladığım kadarıyla bu kadar. Ya buranın vasfı tarla vasfında mıdır ya da başka bir vasıfta mıdır? Onu bir oturup konuşmanız lazım. Buradaki ilan sahibiyle konuşmanız lazım. Zaten linkleri aşağıya bırakıyorum açıklama bölümüne. Şuradaki sayıyı sizlere okuyorum ve bunu eğer girerseniz ilanı zaten burada görmüş olacaksınız. Değerli dostlar, 720 metrekare alanlı bir yer. İçerisinde de bir evi var kendince. Konumuna bir bakalım. Konum nerede? Konum da şurada. Bakın konum burası. Şu elle gösterdiğim yer. Net bir uzaklık göremiyoruz ama Biga'ya çok uzak değil. 15 dakika, 20 dakika içerisinde buradan Biga'ya ulaşırsınız gibi duruyor. Yani mevki de şurası zaten. Yeşilköy tarafı bu taraf. Şu elimi koyduğum yer. Evet. İlan numarası 127 587 32 10, 127 587 32 10 ilan numarası. Dediğim gibi 1 milyon 530 bin lira olan bir yer.
burası. İzmir Torbalı'da bir yer. Burası da arsa tapulu denmiş. İçerisinde 110 metrekare 2+1 ev var. Ev 1/10 hisse olup atadan bölüme rızayı taksim yapılmış. Komşuları olan ve yol erişimi mevcut bu taşınmaz doğa ile iç içe mükemmel bir yer. Yani 1/10 rızayı taksim burada yapılmış. Direkler çekilmiş, panolar kurulmuş, bina içi elektrik tesisatının döşenmesi tamamlanmıştır. Elektrik TEDAŞ'a başvuru yapılacaktır. Etrafı yeşil ormanlarla kaplıdır. Daha fazla bilgi için arayabilirsiniz denmiş. Yer burası. Bakın yan yana da yerler yapılmış zaten burada. Bakın 1, 2, 3, 4 şeklinde arkaya doğru evler yapılmış. Satılık olan yer de şurası. Karşısında da bakın burada bir yol var. Karşısında da yerler yapılmış buranın. Şehir bu tarafta. Evin bulunduğu yer de burada. Ev burası. Bahçesi falan. Yani verandasıdır, bahçesidir. Yeni bir sıkıntı göremedim ben. Yerdeki fayansların durumunu görüyorsunuz. Duvarlar. Aynı şekilde burada banyo, mutfak kısmı ama tezgah yapılması gerekiyor anladığım kadarıyla. Evet, burası banyo kısmı. Evde bu. Yani bahçe bir güzel düzenlenirse, evin içerisinde de ufak tefek eksikler tamamlanırsa oturulabilecek güzel bir yer burası. 2 milyon 500 bin lira. Yani bunun üzerinden oturup pazarlık yapabilirsiniz. Yerde Demirci mevki, bakın burası. Yer burası. Nasıl gidilirden bir bakalım. Buradan baktığımız zaman yere efendim İzmir'e olan uzaklık 34 dakikada İzmir'de olabiliyorsunuz gibi gözüküyor buradan. 28 dakikada buradan bu tarafa doğru oluyor. Aşağı doğru baktığınız zaman şuradan denize ulaşım 1 saat. Bakın buradan denize ulaşım 1 saat. Buradan geldim mi Urla tarafına yaklaşık Urla 50 dakika falan 1 saat. Urla'da 1 saatte olabiliyorsunuz. Evet. Konumu bu. Konumu güzel. Evde bu 2 milyon 500 bin oturup burada pazarlık yapacaksınız. İlan numarası 122 237 89 45, 122 237 89 45 ilan numarası. Manisa Saruhanlı'da burası. Satılık köy bu fiyata böyle yer yok denmiş. 2 milyon 750 bin lira. Yani buranın metrekaresi de 628 metrekare arsa içerisinde bir yer. 140 metrekare ev varmış. Kameralı, güvenlikli, 10 adet meyve ağacı, 2 adet zeytin, şömine, klima, perdeler, avizeler falan birçok şey. Bu fiyata yok denmiş.
Yer burası. Bahçe düz alan. Yani her şey yapılmaya müsait. Evin sağdan soldan görüşü. Bahçe alanı bayağı geniş bir alan var bahçede. Burası ardiye dediğimiz yer. Burası kümes. Bahçe kısmında. Efendim evin sağ sol tarafları. Bu evin girişi. Evin hol kısmı burası. Hol. Bir odası burasıymış. Diğer bir oda burası. Burası mutfak kısmı. Efendim burası yatak odası. Odaları bu şekilde, orta alanda bu mutfak, banyo, lavabo, her şey. Bakın burası da balkon, veranda kısmı. Yani 2.750.000 liraya göre bence güzel. Burada iyi de bir pazarlık alabilirsiniz belki. Çünkü açık alan, evin içerisi yapılı. Bununla beraber işte belki eşyalar istiyorsanız onun için de pazarlık, bak halı gibi bazı eşyalar kalacak diyor. Neler? Şömine, klima, perdeler, avizeler, gömme dolap, fırın, halı gibi bazı eşyalar da kalacak denmiş burada. Doğa manzaralı harika bir ev denmiş. 1.750.000 lira. Peki konumu nerede bunun? Onu da bir bakalım. Konum da şurada görünüyor. Bakın konumu şurası. Elle gösterdiğim yer. Burası konumu. Yani buradan Manisa'ya da bir yaklaşık ne bileyim yarım saat 40 dakika belki en fazla yani gidilebilir diye düşünüyorum. Evet. Lokasyon da şurada elle gösterdiğimiz yer. İlan numarası 127 950 76 51, 127 950 76 51 ilan numarası. 3.300.000 lira. Sakarya Akyazı'da bir yer burası. Evimiz 200 metrekare alan içerisinde olunmaktadır. Tamamen ahşap duvarlar, model pan, yanmaz, su geçirmez, ses geçirmez. Elektrik tesisatı, ahşap tesisatı, bodrum katı, ardiyesi ayrı olarak mevcut. Göle yürüme mesafesinde, türbeye ise 150 metre, doğal kaynak suyu, odunluk ve ardiye mevcut. 3 katlı olan müstakil evimiz toplamda 140 metrekare yaşam alanı vardır. Yapı kayıt belgesi mevcuttur demiş. Elektrik suyu da varmış. Sakarya Akyazı'da. Yer burası, zaten yerler yapılmış. Evin içi gayet güzel bakın. 10 numara. Merdivenleri. Şu tahtalar, tahta tavanın bu şekilde olması eve ayrı bir hava katıyor. Bunu bilin. Oo, harika bir veranda. Harika. Bakın buraya göre yapılmış. Manzara da muhteşem.
Evet. Çok güzel döşenmiş. Burası üst kat, çatı katı burası. Çatı katındaki yerler. Yani evi gayet güzel döşenmiş. Ben çok beğendim. 3 milyon 300 bin lira deniyor buraya. Konum da nerede? Konumu da şurada arkadaşlar. Bakın. İstanbul'a olan uzaklığına bakalım. Avrupa yakasına 2 saat 20 dakika. Anadolu yakasına da 1,5-2 saat arasında. Yani çok da uzak değil. Onu söyleyeyim ben size. Yer burada. Bakın çok da uzak değil yani. Burası. Evet. Akyazı burası 15 dakika. 14-15 dakikada Akyazı'ya varabiliyorsunuz yani. Evet. Konumu da güzel. Konumu güzel ama eve bayıldım. Ev çok güzel. Tepeden görüntüsü de bu şekilde. Drone'la çekimi. Drone çekimi bu şekilde. Ev burası zaten. Hafif meyilli aşağıya doğru. Bulunduğu beldedeki yerlerde bakın buralar hep evler yapılmış. Görüyorsunuz şuralarda falan. Hep evler mevcut yani. Evet. İlan numarası 124 547 79 37, 124 547 79 37 ilan numarası. Diğer bir ilanımız Yalova Armutlu'dan 3 milyon 750 bin liraymış buranın fiyatı. 3 katlı müstakil ev, 4+1. Efendim detaylı bilgi için mesaj gönderebilirim demiş. 3 katlı ev burası benim gördüğüm. Şurada da bir giriş kat balkonu var. Bakın buradan içeriye giriyorsunuz. Şurada bir balkon tarafı var. Efendim burası merdiven, odalar, yatak odası, diğer bir oda. Efendim hol kısmı, buradan yukarı çıkıyorsunuz. Banyosu, diğer bir odası, başka bir odası. Evet. Bayağı bir oda var zaten. Mutfak kısmı, evde bu. Evet, 3 milyon 750 bin lira denmiş buraya. Yerde şurada. Ha, burası neredeydi? Yalova Armutluk Kapaklı, görüyor musunuz? Denizin zaten hemen nerede? Dibinde. Denizin dibinde gördüğünüz gibi yer burada bakın. Yer burada. Armutlu burada, yer de burası. Evet. Ya yazlık bir mekan. Burası 3 milyon 750 bin lira denmiş. İlan numarası 128 665 93 11, 128 665 93 11 ilan numarası.
Şimdi de ilanı düşenlerden birkaç tane sizlere vermek istiyorum. Mesela şuraya bir girelim bu ilana. 2 milyon 550 bin liraya düşmüş. 2 milyon 800 bin lira. Antalya Alanya'da olan bir yer burası. Daha önce de bunu ilanlarda göstermiştik. Yerin konumu da şu kırmızıyla gösterilen yer. Şurası yerin konumu. 2 milyon 550 bin liraya inmiş. Bilginiz olsun. Efendim. İlan numarası da 126 733 71 62 ilan numarasıymış. Bir başka ilan, bu da 2 milyon 800 binden 2 milyon 500 bin liraya düşmüş. Antalya Konyaaltı'nda burası. Onu söylemiş olalım. Açıklamayı okuyun demiş. Buradaki açıklamayı sizler okursunuz. 2 milyon 500 bine 2 milyon 800'den düşmüş. Ben hemen ilan numarasını söyleyeyim. 124 275 30 17, 124 275 30 17 ilan numarası. Son indirimli ilanımız da bu olsun. 2 milyon 462 metrekare alanlı. Burası da 3 milyon 800 binden buraya düşmüş. Herhalde en son fiyat oydu galiba. Evet, 3 milyon 800 binden 3 milyon 300 binden 500 bin liralık bir indirim yapılmış burada. Bunun da bilginiz olsun. Alan bu 2460 metrekare bir alan. Şurada bir ev var. İçerisinde bir ev var bunun. Ev satılığa sunulmuştur diyor. Toplam alanı da budur diyor. Ve konumu da neredeydi? Şurada. Bakın konumda burası İstanbul'a yaklaşık 1,5-2 saatlik bir mesafe. 3 milyon 300'e düşmüş bunun fiyatı. İlan numarası da 126 871 79 30, 126 871 79 30 ilan numarası. Evet, bu son ilanımızdı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizlerden tek istediğimiz bu. Başka bir şey de değil. Sadece abone olmanız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.